Borsa Adam takipçileri, herkese merhabalar. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi bugün endeks tarafına bir bakalım. Dün değişik değişik hareketler oldu. E tabii ki bizim de bu değişik hareketleri e, yakalamamız, bir anlam çıkarmamız lazım. Değerli arkadaşlar, rakamları isterseniz not edebilirsiniz. dört bin yedi yüz elli seviyesi aşağısına inmediği sürece endekste orta vade görünüm harika, güzel. E, bu sebeple bu destek noktasına çok dikkat etmemiz gerekiyor ve mutlaka e, beş bin elli seviyesi üzerinde kapanış yapması gerekiyor endeksin. Eğer herhangi bir sorun olmadan, herhangi bir problem yaşamadan çok kötü bir haberle düşersek düşmemiz lazım dört bin yedi yüz elli seviyesi altına bu arada. Yani çok kötü bir haber, negatif bir haber gelmesi lazım çöküş için. Çünkü e, pozisyonlar gayet güzel. beş bin elli ve beş bin yüz elli seviyesi üstünde kapanışlarda da dediğim gibi orta vadede yükseliş. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Borsa Adam takipçileri, herkese merhabalar.